ne olur? Dolar aniden yükselir, değil mi? Özel eğitim alıyor şu an. salam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Hani. Çek. <gülüyor> <gülüyor> Bu da hepimizin yaptığı şeydir ya. Harekettir yani. Ben annene vermiştim o gece annene 2000 TL vermiştim annene daha yaşın annene vermiştim 2000 TL'yi. annene sor o bilir okey Neye kalktı neye kalktı nasıl kalkıyor dişi yok bu ceyinde dişi yok nasıl kalkıyor ne kalkıyor İndir. kaldığı aşağı indir indir ne demek lan burada erkek adamın sporunu yapıyoruz Oğlum oraya gidip niye böyle video çekiyor <laughs> ya? Elif kendi şeyini Baksana yayınladı abi. Ya, yandakinin bakışı görmedin mi zaten? Üstüne de silivri soğuktur diye bir de çıktı. <gülüyor> <gülüyor> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Taner Hatta de he, Taner Tolga Tarlacı. Bir dönem herkesi şeye çağırıyordu değil mi o? Kafes dövüşü. Bu ne? Çok Aka. popülersiniz bunu neye borçlusunuz? Abi bu çok iyi abi. Çünkü ben Bakırköy'ün en kralıyım. Kralıyım bir de Sedat Peker'e posta koymuş adamım gelsin.